Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Daire Başkanlığı görevini yürüten ve televizyonumuzun program sunucularından Fazile Özkurt'un eşi iktisatçı Ali Kemal Öztürk hayatını kaybetti. yetmiş yaşında iki çocuk babası olan Özkurt tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirdi. Özkurt için bugün İzmit Fevziye Camii'nde öğle namazına mütakip cenaze namazı kılınırken, cenaze namazına Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, Kartepe Belediye Başkanı Mustafa Kocaman da katıldı.
Aleyküm ve rahmetullah. Merhum ve merhumenin ruhları için, Allah rızası için. El Fatiha.
Kılınan cenaze namazının ardından Ali Kemal Öztürk'ün naaşı Düzce Merkez Camii'nde aile kabristanında toprağa verildi. Biz de T V kırk bir ailesi olarak merhuma Allah'tan rahmet, Özkurt ailesine başsağlığı ve sabır diliyoruz.
Ne de diyebilecek bir şeyim yok. Rabbim yardımcın olsun. Ee, yani biz de senin evladınız, kardeşiniz. Biz de